Ah, sinirden şakaklarıma ağrılar girdi. Ay nasıl insanlar bunlar? Had bilmezler, hudut bilmezler. Ay.
Senin lafların da çok yenilir yutulurdu sanki.
Abi, insanların bir yüzümüze tükürmedikleri kaldı. Sen kalkıp hala bana onları mı savunuyorsun?
Feza, tamam Sultan Hanım'ın lafları hiç hoş değildi. Doğru. Ama sen de öyle insanları küçük görür gibi konuşunca hani o da doğru olmadı.
Naz'a demediğini bırakmadı senin o Sultan Hanım'ın. Ne yapsaydım? Buyurun rahat rahat içinizi dökün. Kime ne kadar hıncınız varsa hepsini bizden çıkarın. Bir de bonus olarak üstüne istediğiniz gibi tokatlayıverin mi deseydim?
Of Feza, of, of.
Hiç öyle oflama abi. Yani bu kadar hakareti işittiysek bunlar hep senin ve kızının getto merakı yüzünden.
Ne söylemeye çalışıyorsun sen?
Anladım. Tanımadığınız, bilmediğiniz bir dünya. Yani hoşunuza gitti, ilginizi çekti. Ama yeter yani, yeter.
Yani hayretler içindeyim. Şöyle bir durumda bile böyle dalga geçecek bir şeyler buluyorsun ya. Pes, pes.
Hayır bilseydik böyle kenar köşe mahalle gezmesi meraklısı olduğunuzu, yani tutardık bir rehber, size İstanbul'un öteki yüzünü gezdirirdi, olur biterdi.
Feza, tamam uzatma artık, tamam.
Ay çok da meraklıydım uzatmaya. Abicim, ben zaten oraya Naz için değil, senin için geldim.
Ne demek şimdi bu? Hı?
Abi, Naz daha genç. Yani biraz kafası karışsa Taylan'ın oradan çekip çıkarıverir. Ama kusura bakma, benim seni bu Sultan Hanım konusunda bir an önce zapturapt altına almam lazım.
Feza ileri gidiyorsun.
Abi, görmüyor muyum, anlamıyor muyum sanıyorsun? Yani her iki lafından bir tanesi Sultan ayol. Yani tarihi dizi seyredemez oldum senin yüzünden.
Ya ne saçmalıyorsun? Sultan Hanım'la ne alakası var?
Abicim, geçen gün beni tekstil atölyesinden aradılar. Yeni koleksiyon için. Bil bakalım katalogdaki yeni ürünlerimizden bir tanesinin adı neymiş? Sultan. Yahu kadın amip çoğalmayla hayatımızın her yerine sızmaya başladı.
Ya Feza, Osmanlı koleksiyonu çıkarıyoruz. Ne yapsaydım, adını Lady Macbeth mi koysaydım?
Koysaydın. Sultan koymada ne koyarsan koy ya.
Afiyet olsun. Sevi.
Sen niye üzüyorsun ki kendini bu kadar? Ha? Gerçeği senden saklayan o değil mi sonuçta? Bak, bizim dünyamızda yok zaten böyle alengirli şeyler, oyunlar falan. Bunlar hep onların dünyasına ait olan şeyler.
Kandırdı beni. Bildiğin oyuncak gibi. Oynadı benimle, haberim olmadı.
Ya belli ki o doktor bozuntusu kardeşini ajan diye takmış peşine. Ama onlar senin gözünden akan tek damla yaşı bile hak etmiyor, inan bana.
Adi yalancı.
Sevi yapma, kurban olayım ya.
Pislik. Hele bir gelsin bir daha yanıma. Biliyorum ben ne yapacağımı.
Oğlum neler oldu neler. Evde resmen üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Sultan abla ile Feza Hanım'ın arasındaki düelloyu görmen lazımdı ya.
Niye, ne oldu ki?
Ya bu atölye işi var ya, onu Hazım Bey ayarlamış.
He.
Sultan abla da bunu öğrenince hepsini kovmaktan beter etti. Esas golü de Naz'a attı tabii.
Hadi ya.
Ya. Ne oldu oğlum, senin neyin var?
Ya ben anlatırım, sen önce bir anlat. Ne dedi Sultan abla tam olarak?
Ya işte bizi satın alamazsınız der gibi azarladı Naz'ı. Neyse sen dökül. Ne oldu?
Burada da işler hiç iyi gitmedi Rafı. Sevi Bora diye bir herifle görüşüyormuş.
Bora mı?
Hı.
Kimmiş ki bu?
İşte eşin kötü tarafı o ya. Bu Taylan şerefsizinin kardeşi kendisi.
Ha, öyle miymiş?
Sen niye şaşırmadın hiç buna?
Yok canım, şaşırdım da.
Anla işte. Önce adamını taktı Gül'ün peşine, sonra yetmedi. Kardeşini Sevi'nin peşinden yolladı ajan gibi.
Belki tesadüftür kardeşim.
Ya yok. Ne tesadüfü. Kardeş de kendisi gibi şerefsizin teki işte. Allah'tan Sevi ağzının payını verdi de kurtulduk.
Mirza.
Hı.
Kardeşim sen bunu şimdilik Fırat'a kalkıp söyleme, tamam mı? Yani şimdi zaten başında bir dünya dert var. Bunu da öğrenirse ortalık iyice karışacak.
Ya saçmalama Rafım ya.
Ha?
Yapar mıyım öyle bir şey hiç? Merak etme sen.